Seyirciler, TRT Akademi çok önemli bir infodemi araştırmasına imza attı. Peki infodemi ne demek? Önce biz buna bakacağız. İnfodemi aşırı ve asılsız bilgi veya haber salgının toplumda korku ve paniğe yol açarak esas salgının yönetimini zorlaştırması olarak ifade ediliyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün de tabiri bu. Peki TRT Akademi'nin bu araştırmasından nasıl bir sonuç çıktı? Hemen bilgi ekranımızda aktaralım efendim. Medya kanalları güven düzeyi, Türkiye genelinde yapılan bir araştırmadan söz ediyoruz. Televizyon haberlerine güvene baktığımızda kesinlikle güvenmiyorum veya güvenmiyorum diyenler %15 ile %15 oranında görüyorsunuz. Ne güveniyorum ne güvenmiyorum diyenler %26, kesinlikle güveniyorum veya güveniyorum diyenler de %59 oranında. Medya kanallarına güvenin %59 oranında olduğunu görüyoruz. Hemen sosyal medya sitelerine de bakalım. Twitter ne oranda güvenilir kabul edilmiş? Kesinlikle güveniyorum veya güveniyorum diyenlerin oranına baktığımızda %37. Ne güveniyorum ne güvenmiyorum, yani ortada olanlar %35 oranında. Kesinlikle güvenmiyorum veya güvenmiyorum diyenler de %28. İnternet haber sitelerine baktığımızda da genel olarak güvenmeyenlerin oranının %29 olduğunu görüyoruz. Ortada yani ne güveniyorum ne güvenmiyorum diyenlerin oranı %38. Kesinlikle güveniyorum veya güveniyorum diyenler de %33 olarak görülüyor. Yine Instagram'da biliyorsunuz en çok kullanılan sosyal medya sitelerinden. Hemen ona da bakalım. Kesinlikle güvenmiyorum diyenlerin oranı %34. Ne güveniyorum ne güvenmiyorum diyenlerin oranı tıpkı internet haber sitelerindeki gibi %38 ve kesinlikle güveniyorum diyenler de %28 oranında sevgili seyirciler. Hemen diğer grafiğimize de bakalım, bilgilere de bakalım. Yanlış bilgi sosyal medyada yayıldı biliyorsunuz. Maalesef sosyal medya yanlış bilgileri de içeriyor. Her 3 kişiden biri Sağlık Bakanı'nın açıklamalarını takip etti. Bu pandemi döneminde Sağlık Bakanı güvenilir isimler arasında yer alıyor Türkiye'de. Her 10 kişiden 4'ü arkadaşından duyduğunu doğru kabul etti. Arkadaşından duyduğunda araştırma gereği bile duymadan doğru olduğunu kabul ediyor. Ve halkın yarısı güvenmediği haberi WhatsApp'tan paylaştı. Maalesef bu da bilgi kirliliğine neden oldu sevgili seyirciler. Evet, koronavirüs salgını sürecinde yanlış bilgiler en çok hangi platformlardan yayıldı? Şimdi haberimizi detaylı bir şekilde izleyelim.
Salgın sürecinde en fazla televizyon haberlerine güvenildi. Koronavirüsle ilgili yanlış bilgiler en çok sosyal medyadan yayıldı. Bu tespitler TRT'nin İnfodemi araştırmasından. İnfodemi, yani Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımıyla koronavirüs salgını sonrası ortaya çıkan bilgi kirliliği. TRT Akademi Dergisi İnfodemi ile ilgili Türkiye'de ilk kez bir araştırmaya imza attı. 65 ilde 5000 kişiyle çevrim içi araştırma yapıldı.
Araştırmaya göre Türk halkı salgın döneminde bilgiyi geleneksel medya organlarından almayı tercih etti. Koronavirüs konusunda televizyon haberlerini takip edenlerin oranı %76 oldu. Bu kategoride haber siteleri ikinci sırada yer aldı. Güven duyulan medya platformlarında da geleneksel medya ön plana çıktı. Araştırmaya katılanların %59'u koronavirüsle ilgili televizyon haberlerine güvendiğini söyledi. Gazete ve radyo haberlerini doğru kabul edenlerin oranı ise %44 olarak gerçekleşti. Peki infodemi en fazla nereden yayılıyor? Araştırmaya göre katılımcılar salgın sürecinde yanlış bilgiyle en çok sosyal medyada karşılaştı. Koronavirüsle ilgili yanlış bilgiler içeren platformlar arasında Facebook %39'la ilk sırada yer aldı. Instagram ve Twitter'da listede üst sıralardaydı.
Efendim az önce de aktardık infodemiyi, yani Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımıyla koronavirüs salgını sonrası ortaya çıkan bilgi kirliliği. TRT Akademi Dergisi İnfodemi ile ilgili Türkiye'de ilk kez bir araştırmaya imza attı. Az önce haberimizde detaylı olarak paylaştık. 65 ilde 5000 kişiyle çevrim içi yapıldı bu araştırma. Elde edilen bilgileri araştırmaya imza atan isim olan Sağlık Bilimleri Üniversitesi Psikoloji ve İletişim Çalışmaları Öğretim Üyesi Doçent Doktor Ekmel Geçer'le konuşacağız. Sayın Geçer, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi salgınla birlikte bir tanım, infodemi, Dünya Sağlık Örgütü'nün böyle bir tanımı oldu. Neden böyle bir tanımlamaya ihtiyaç duyuldu?
Sağlıkla ilgili bu tanımı, infodemi tanımı da şöyle aslında daha çok sağlıkçılar gerçekten infodemi, daha doğrusu pandemi ile ilgilenemiyorlar. İnfodemi söz konusu oldu çünkü neden artık sağlıkçılar, Dünya Sağlık Örgütü gibi sivil yani kuruluşlar ya da sivil toplum kuruluşları, sağlık örgütleri sağlıkla yani pandemiyle ilgilenmek yerine infodemi ile ilgilenmek zorunda kalıyorlar. Çünkü bir yandan sağlıkla ilgili bilgiler aktarılırken diğer yandan da yanlış bilgiler aktarılıyor. Dolayısıyla sağlık kuruluşları ya da Dünya Sağlık gibi Örgütü gibi büyük kuruluşlar bu yanlış bilgilerle mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Sonuçta bu sağlıkla ilgili meseleler oldukça önemli. Yani yarım doktor candan eder meselesi hakikaten burada önemli. Eğer bilgi de biz doğru bilgiyi de paylaşamazsak bu süreçte ne olur?
Evet.
İnsanlar yanlış bilgiyle gerçekten bir şeyler yapmaya çalışırlar. Mesela sarımsakla tedavi edilmek gibi, bu da onları ciddi anlamda zarara uğratabilir ya da onları ciddi anlamda hasta edebilir.
Şimdi Sayın Geçer, koronavirüs salgını sürecinde yanlış bilgilere de maalesef maruz kaldık hep birlikte. En çok hangi platformlardan yayıldı veya yayılmaya devam ediyor? Virüsle ilgili doğru bilgi almak için vatandaş nereye başvuruyor en çok?
Şimdi yanlış bilginin en çok aktarıldığı mecralar daha çok sosyal medya mecraları. Twitter, Facebook, Instagram gibi sosyal medya mecraları. Burada aslında çalışmada sizin de belirttiğiniz gibi, biraz önce haberi aktarırken belirttiğiniz gibi enteresan bir şey ortaya çıktı. Biz son zamanlarda medya araştırmaları yaparken daha çok geleneksel medyanın sosyal medyaya kıyasla biraz daha arka plana itildiğine dair görüşler çokça zikrediliyordu özellikle literatürde ya da akademik araştırmalarda. Ama şunu fark ediyoruz ki insanlar bu pandemi döneminde, kaos dönemlerinde geleneksel medyaya güvenlerini devam ettiriyorlar ya da artırıyorlar. Dolayısıyla yanlış bilgilerin en çok aktarıldığı mecralar sosyal medya mecraları, Twitter, Facebook gibi ve burada tavsiyeler çok önemli. Bizler bu haberlere bakarken neler yapmalıyız? Bir kere haberlerin üretimine çok dikkat etmeliyiz. Ne demek bu? Haberi üreten insanların da bizim gibi insan olabileceğini, yanılabileceğini muhakkak bilmeliyiz. Ve geleneksel medya ile sosyal medya arasında muhakkak bir ayrım yapmalıyız. Çünkü biliyoruz ki geleneksel medyada yapılan haberlerde şöyle bir husus var. Siz bir haberi yaparsınız, sonra editörünüze aktarırsınız, sonra genel yayın yönetmeninize aktarırsınız, sonra faraza televizyona aktarılmadan önce tekrar edit eden geçer, double check edilir. Yani çokça kontrol edilir ve haberin en doğru hali, mümkün olduğunca en doğru hali habere aktarılır.
Evet.
Ancak sosyal medyada şöyle bir sorun var. Faraza ben sosyal medyada bir haber duyuyorsam bunu direkt olarak bir vatandaş gazetecisi olarak ne yapıyorum? Twitter hesabımdan paylaşıyorum ve edite etmiyorum ve check etmiyorum. Bu da ne oluyor? Yanlış haberin bir anda, yani bana ait olan bir yanlışlığın toplumsal bir yanlışlık haline dönüşmesine neden oluyor ya da bana ait olan bir yalanın tabiri caizse toplumsal yalan olmasına neden oluyor. Bu da hem toplumu hem de bireyleri ciddi anlamda rahatsız edebilir, hasta edebilir, hatta psikolojik sorunlara düçar kılabilir.
Şimdi infodeminin peki koronavirüsle mücadeleye olumsuz etkileri ne diye sorsam, nasıl bir rapor çıktı ortaya, nasıl bir bulgu çıktı ortaya?
Şimdi bir kere TRT Akademi'nin yaptığı araştırma oldukça önemli bir araştırma. Oldukça bir geniş, yani çaplı bir araştırma. Bahsettiğiniz gibi binlerce, 5000 kişiyle yapılan bir araştırma. İnfodemi'nin şöyle, insanlar eğer hakikaten mesela resmi kuruluşlardan haberlerini almıyorsak ya da işte güvenilir kuruluşlardan, faraza Dünya Sağlık Örgütü yerine Twitter'dan haber almayı yeğliyorsa kişi ya da Türkiye'de Sağlık Bakanlığı yerine yine Instagram'dan aldığı haberi ya da WhatsApp'tan aldığı haberi yeğliyorsa, yani tercih ediyorsa bu durumda insanlarda ciddi anlamda sağlıkla ilgili sorunlar teşkil edebilir. Çünkü biraz önce de belirttiğim gibi mesela Sağlık Bakanlığı'nın tavsiye ettiği önlemler yerine faraza işte sarımsağa gidebilir ya da başka bir ilaca gidebilir, başka bir hap kullanabilir. Bu hap da insanın sağlığına zarar verebilir. Dolayısıyla bizim burada yapmamız gereken, toplum olarak, birey olarak yapmamız gereken hem resmi kuruluşlara dikkat edebilmemiz lazım, hem de haberi gerçekten check ettirmemiz lazım. Yani doğrulatabilmemiz lazım ve haberin yalan olma ihtimalini muhakkak göz önünde bulundurmak lazım. Bence TRT Haber gibi, yani TRT gibi özellikle kamu yayıncılığı yapan kanalların haberlerine bir anlamda daha dikkat etmek lazım. Çünkü kamu yayıncılığı yaptıkları için bu tür, mesela İngiltere'de BBC, Türkiye'de TRT, Gibi kanallar bir kamusal sorumlulukla hareket ediyorlar ve bu konuda çok daha dikkatli olup geleneksel medya araçlarına bakmakta daha faydalı olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Önemli bir araştırmaya imza atmışsınız.
Ben teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık diyelim.
Ben teşekkür ederim.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi Psikoloji ve İletişim Çalışmaları Öğretim Üyesi Doçent Doktor Ekmel Gecer bizimle birlikteydi sevgili seyirciler.
Ben teşekkür ederim.
TRT Akademi tarafından hazırlanan İnfodemi araştırmasını değerlendirdi kendisiyle.
İyi günler.